Dünya nüfusu 8 milyara ulaştı. Büyük bir israf var. Çok hızlı tüketiyoruz. Geri dönüşüm çok önemli. Gıdadan tekstile, elektroniğe. Şimdi bir özel dosya haberimiz gelecek ekrana. Her yıl milyonlarca elektrikli alet ve elektronik cihaz çöpe gidiyor. Bu yıl 5 milyardan fazla cep telefonu çöpe atılacak. Bir servet yatıyor bu cihazlarda. Elektronik atıkların geri dönüşümüyle ekonomiye katkı sağlamak ve özellikle çevreyi korumak mümkün. Kübra Demir'in elektronik atıklarla ilgili haberi geliyor ekrana.
Bütün e-atıklar yerli, ulusal servetimizdir.
Kişi başına yaklaşık 8 ila 10 kilogram yılda e-atık üretiyoruz.
Elektronik atıklarda aslında hem bir tehdit hem de bir fırsat var.
Elektrikli ve elektronik eşyalar artık hayatımızın vazgeçilmez birer parçası. Ancak hayatımızdan çıkaramadığımız o parçaların bir kullanım ömrü var.
Küçük ev aletleri, büyük ev aletleri, telekomünikasyon ekipmanları faydalı ömrünü tamamladıktan sonra elektrikli elektronik eşyanın atığı yani e-atık olurlar.
Yani bu eşyaların ömrü dolduğunda hepsi birer atığa dönüşüyor. Ancak o atıkların dönüşümü örneğin kağıdın ya da plastiğin dönüşümü gibi kolay değil. Dijitalleşen dünya ile birlikte elektronik atık oluşturmamız da artıyor. Her yıl dünyada yaklaşık 50 milyon tona yakın elektronik atık oluşturuyoruz. Kişi başına düşen atık miktarı da ortalama 6 kilogram. Amerika ve Avrupa ülkelerinde bu miktar 20 kilograma kadar çıkarken Türkiye'de ise yarısı kadar.
Türkiye'de kişi başına yaklaşık 8 ila 10 kilogram yılda e-atık üretiyoruz. Yaklaşık 850 bin ton e-atık bir yılda üretiliyor. Buna çok ciddi rakamlar baktığınız zaman.
Dünyada elektronik atık rakamları ciddi boyutlarda.
Dünyada 24,5 milyar ton atık küçük ev aleti oluşmaktadır. Bu nasıl bir büyüklüktür? Giza piramitinin 4 katı ağırlıkta. Dünyada 16 milyar cep telefonu var. 2022 yılında 5,3 milyarı e-atık olacak.
Başka bir deyişle halen kullanımda olan cep telefonlarının üçte biri yıl sonuna kadar elektronik çöp olacak ve milyarlarca kullanıcı bunun farkında bile değil.
İnsan e-atığını sanki bir elektronik çeyiziymiş gibi kendisiyle bir arada tutamaz. Tuttuğu çocuklarımızın geleceğidir.
Peki bu atıklar neden dönüştürülmek zorunda? Cevap basit. Çünkü içinde bir servet var.
Bir ton akıllı cep telefonu atığında bir ton altın cevherinin 100 katı kadar altın vardır. 800 gram gümüş, 150 gram altın, 50 gram paladyum gibi elementlerimiz de var. Bütün e-atıklar yerli, ulusal servetimizdir.
Biliyorsunuz çip krizi var. Nadir toprak elementlerini bulamıyorsunuz. Ondan dolayı bunların fiyatları aşırı yükselmiş durumda. Dolayısıyla bunlar çok kıymetli hale geldiği için artık bunların çok ciddi bir ekonomik boyutu var.
Bu nedenle e-atıkların dönüşümü sadece önemli değil, dönüşümün sonuçları itibariyle çok da değerli.
Bunlar mesela telekomünikasyon altyapıları ya da herhangi bir internet kabloları olabilir. Bu kabloların içerisinde de birçok bakır, plastik gibi çeşitli geri kazanılabilir ürünler var.
Kişi başına düşen elektronik atık miktarı artış gösterse de elektronik atıkları geri dönüştürebilmek hala bir problem. Çünkü çoğu elektronik atık ya evimizde ya da iş yerimizde terk edilmiş durumda ve sadece ufak bir kısmı dönüşüyor.
Bunlardaki en büyük problem toplaması. Toplaması çok ciddi maliyet. Lisanslı geri dönüşüm tesislerine gelen rakam yaklaşık 50 bin ton.
Geri kalan %95'lik elektronik atıkların neredeyse tamamı ise ya hurdacılar tarafından toplanıyor ya da çöpe atılıyor.
Hurdacılar bu işi topluyorlar ama hurdacıların bir kısmı özellikle elektronik atıkların içindeki para eden kısımlara odaklanmış durumdalar. E-atıkların içinde zararlı maddeler de var. Bir defa gelişigüzel çevreye atıldığı zaman öncelikle doğamızı, işte havayı, suyu, toprağı kirletiyoruz.
Uzmanlara göre e-atık konusunda son tüketiciye büyük görev düşüyor.
Bu şekilde bizim o telefonu tekrar yapmak için ham maddeye olan ihtiyacımız azalacak. Ve bu şekilde hem sera gazı açısından hem çevre kirliliği açısından çok ciddi bir önlem almış olacağız.
Eski elektronik eşyalarınızı bağışladığınız zaman biz onları tamir edip ihtiyacı olan köy okullarına gönderebiliyoruz. Her ay 3-4 tane bilgisayar sınıfı kuruyoruz, onar bilgisayarlık. Bugüne kadar da 450 bilgisayara ulaştık.